Şimdi kızlar, fikir fırtınası yapıyoruz. Yarın ne gibi propagandalar yapıp Selim'i alt edebiliriz?
Şimdi bende 23 arkadaşlık teklifi var. Ersen'e oy verin kabul edeyim derim. 23 oy çantada.
Bana 30 tane arkadaşlık isteği var, 2 tane evlenme teklifi, bir tane de kaçma isteği var. Yani 33 oy çantada.
Kızım siz ne kadar çantada keklik insanlarsınız ya. Böyle oy toplanır mı? Neyse, şimdilik 8 oyumuz var diyelim, gerçekçi olalım. Ha, o mu? O sevgilisine oy verir.
Kimmiş benim sevgilim?
İpten aldın ya bugün. Selim. Saklamana gerek yok. Hareketin yeter.
Sevgililik falan yok. Çocuk abime yardım etmiş, ben de dövüyor sanıp tokat attım. Sonra da sizin elinizden kurtarıp durumu eşitledim. Borçlu kalamam. Ayrıca seni de kurtardım. Bornozun içindeki eşofman görünseydi kimse kurtaramazdı seni.
Ne yani? Şimdi ben de mi borçluyum sana?
Yok. Borcun da yok, alacağın da yok.